Abi şuna bak. Biraz daha şaka yapmaya gelmişler bak. Hem de şöyle bir aşırı böyle bir başarım da geldi. Ve çok fena sıkıyorlar gene. Oğlum böyle atlar şaka yapmaya geliyorlar bana ya. Oo, birbirlerine, ha, yok. Aha, şaka yapma. Oo, bunları sürebiliyorsak çok büyük şaka yapmış oluruz. Ha, sürebiliyoruz. Ama sadece saddle gerekiyor. Ağlıyorlar lan. Dur, saddle gerekiyormuş, süreceğim bunları oğlum. Madem bana saldırıya geldiler. Bana şaka yapmaya gelmişlerdi. Ben de onlara şaka yapacağım diyeceğim. Böyle. Böyle. O bayağı sürülüyor oğlum bunlar. Oo, iyiymiş bak. Neyse, bu şaka komik şaka videosuydu arkadaşlar.